Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir arkadaşlar. Canlar, bugün yine ekiple beraber 3rG Gaming olarak yine Erangel'ın içinden geçmeye çalışacağız. Ahmet'le çarpıştım havada. Güzel bir Pochinki yapmak istiyoruz. İnşallah kalabalık olur. Sizlere fight'ı bol, güzel, eğlenceli bir video sunabiliriz canlar. Hemen mikrofonumu açıp takım arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. 2 numarada bildiğiniz Christian var. 3 numarada aşkım her şeyim Yüksel var. 4 numarada Ahmet kardeşimiz var. Hemen mikrofonumu açıp onlara bir sesleneyim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. <laughs> Christian öğreniyor. Christian'a Türkçe öğreteceğiz canlar.
Thank you.
Aşkım, sesin geliyor mu aşkım?
Sesim geliyor mu diye sorarlar. Sesin geliyor mu diye değil.
Evet canlar, hızlı bir şekilde geldik. Biz iniyoruz.
Marked a location.
Hemen üstümüzde adamlar var.
Marked a location.
Onlar da geliyorlar. Canlar, biz hemen buraya inmişken, hazır biz buraya inmişken, lootumuzu biz yaparken sizler de kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayınız canlar. One knock.
Canım yardım etsene.
Yanındayım aşkım. Tut beni, tut beni, baygınları var. Oo, helal size. Üstümüzde biri var Ahmet, üstümüzde biri var. Aşkım oynama. Aldın mı?
Ben bu üsttekini aldım.
Nice.
Well done, well done. Çok iyi. Temizledik canlar.
Out.
Hiday. Lootunuzu yaptınız mı?
Yani istediğim şeyler değil.
Excellent work.
Sadece alacağımızı aldık işte.
Tamam. En iyi loot'u zaten adamlardan yaparız. O yüzden let's go. <laughs> Tam gideceğimiz anda yine bir tane daha palucuk bulduk. Onu da aldık. Evet canlar, yaklaşık bir 10 leşimiz var. Burası temiz. Burada daha fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Hemen buradan çıkalım. Daha fazla adam bulalım. Sanırım military'e adam atlamıştır. Oradan gelen adamları karşılamak istiyorum.
If I take chicken dinner with 0 kills, 500 likes.
Yes. I think I saw something but I'm not sure.
<laughs>
One minute.
Right or left? Aha, you saw it.
Açıkta biri vardı, hemen aldık onu. Ekip canavar ya, canavar, onu da aldılar. Hadi Christian, let's go. Christian beni öldürüyor ya Victor Reis'le.
How you say angry?
Sinirli.
I'm gonna kill someone. But to be angry, I'm gonna kill someone. <laughs>
Hı.
Birilerini öldüreceğim.
Birilerini öldüreceğim.
<laughs> Christian'ın Türkçe ile imtihanı. Devam ki.
Ya çok iyi.
Birilerini öldüreceğim.
Şu PUBG'de hiç sevmediğim iş bu çocuklar. Yani gezip adam aramak en zor iş. Tekrar Pochinki'den geçeceğim. Belki birileri biz gittikten sonra gelmiş olabilir. Yes, we have a airdrop.
Önümüzde drop var.
Yeah.
Drop'a gidelim.
Aynen aynen. Drop'a doğru gidelim canlar. Diriltme yerleri de çok önemli. Adam var.
Burada adam olabilir bak.
Enemy, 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 enemy.
Marked a location.
Ne yapıyor bu ya?
Bak, yatmaya çalıştım.
La adamın arkasına geldik, görmedi ya. Evet, yukarıda. Burada adam. İçeride odada. Bu da baygın. Bu da baygın. Bir tane burada var. Bizim ekip yemin ederim psikopat. Adamların içlerinden geçti ya. Güzel oldu bu. Çok iyi oldu. Biz buradan çıktık demek.
Çok güzel.
Aynen, çok güzel.
<laughs>
Biz buradan çıktık ve birileri geldi.
Form up on me.
Bu diriltme yerleri her zaman çok önemli. Keskin silah var mı? Evet canlar, burası da temiz. Hemen hızlı bir şekilde burayı da lootlayalım. Ondan sonra arabaya binip gidelim. Benzin var mı Ahmet?
I take
Benzin.
benzin.
<laughs>
I got supplies.
Hadi o zaman gidelim. Topladım.
Think enemy is coming. Enemy is coming.
Where?
I got supplies.
From where I am here.
Al şunu canım.
Yes!
Marked a
Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo, bravo, bravo. Yeah, enemy down, enemy down. I go there. Biriniz arabayı alın. Ben aşağı doğru gideyim. At kafayı aşkım. Atın, atın, atın. Kimse arabadaki atsın kafayı binaya. Aa, look, look. Yılan. Yılan. Idiot. What are you doing? Onu da aldık. Aşkuşum hadi gel.
30 leş alıp ekip rekorunu kırabilir miyiz acaba? Ne dersiniz? Can we break a record
Excellent work.
I hope so.
to make a more than 30?
Yaparsın aşkım.
If we make more than 30 kill, Christian, we are going to break our team record.
Yes. Uh-huh.
Arkamızdan sıkıyorlar adam.
Aha,
Shoots fire.
Yeah, I see. Arkamızdan sıkıyorlar. Tepeye çıkmak istiyorum. Tepeden oynayacağız bu arkadaşlara.
araba geliyor, araba geliyor. Aa, o tarafa gittiler.
Adam var. Burada bir adam var. Biri benimle oynasın. Arabaya doğru gelin. Hemen oraya da basalım arkadaşlar. Var. Açıkta, açıkta, açıkta.
Allah.
Canımı aldı, ölüyordum ya.
Şimdi bana işaret atsanız. Bizim bu tepeyi almamız lazımdı.
Marked a location.
Onu aldım, onu aldım, onu aldım. Şu tarafta var bir tane. Bir tane bu yönde var.
Watch out!
Bir tane bu yönde var.
Watch out!
Direkt olarak basacak. Hasar yedi biraz. Kit dönmek zorunda. Önce sola oynayacağım. Önce buraya oynayacağım. Burada da bir adam var. Hemen bu tepenin altında adam var.
Hani ya
Buralarda, buralarda. Oynayın, oynayın, oynayın. Sıkın.
bir işaret atarsanız.
Yeah.
Bitti, bitti. I revive you, I revive you. Araçla, araçla Ahmet, araçla gidip Yüksel ablanı al gel. Evet canlar, bu sıkıntılı fight'tan da çıktıktan sonra artık yavaş yavaş oyunun sonuna geliyoruz.
So I have until now 2 kills. That means 200 likes.
Marked a location.
<laughs>
Here is good, here is good. Here is one of the highest point, so we can see everyone.
Kaldırmaya gidiyor.
Arabayla bir kişi basar benim, iki kişi ya da. Şu çukura geçin, çukura geç, çukura gelin, çukura gelin.
Watch out!
Çukura gelin, ben arkada supporttayım. Neyse ilerleyin, ilerleyin, yürüyerek ilerleyin.
Al. Geberttiler beni. Yatmış oraya.
Baygın baygın, kaldır kaldır Ahmet, Ahmet kaldır. Orayı baydım. Kaldırın kaldırın, bekleyin bekleyin. Orada bekleyin, tamam, sisleyin orayı, bekleyin. Rotate atıyorum.
Watch out!
Konak.
Ah, I need help, bro.
I'm coming, I'm coming. Oynayın ona, oynayın. Christian'ı kaldırıyorum. Bu fight'ı almamız lazım. Helal helal. Müthişsin aşkım. Müthişsin. Helal be. Alana doğru girmemiz lazım. Here have one car which is broken.
Marked a vehicle.
Adam var yanımda.
8 falan var.
Burada bir tane yılan vardı. Çektim onu, çektim onu. Evet canlar, son iki kişi kaldı. Mükemmel oynadık, harika oynadık. Çok iyi gidiyoruz.
Hayır, drop var orada.
I think I see, I see, I see, I see here. Oy. Evet canlar, son adam. Acaba nerede yılan? We have to get this chicken chicken dinner.
Chicken dinner for the winner.
Watch out!
Nerede nerede? Info. Evde mi?
He's up.
Excellent work.
Where he go?
Yes!
Yes. <laughs>
Evet canlar, bunu da aldık. Mükemmel oldu. Come to celebrate. Come, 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 come close to me. Come, come close to me. Come close to me. We have to celebrate this win, bro. Bu galibiyeti <laughs> kutlamamız lazım.
We're the best.
We are the best.
We are number one. Victory belongs to us.
Evet canlar, harikaydı. Süper bir wincik aldık. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bir totale geçeceğim. Bir totale geçelim bakalım kim ne yapmış. Evet canlar, totalde 28 kill'imiz var. Bence çok iyi bir sonuç elde ettik. Ekip olarak, 3RG team olarak çok iyi bir performans gösterdiğimize inanıyorum. Christian yavaş yavaş kendini bulmaya başladı, yabancı transferimiz. Ellerine sağlık Christian. Thank you bro. Ahmet, ellerine sağlık. Her zamanki gibi çok güzel bir performansla maçını tamamladın.
Thank you.
Aşkım, senin de ellerine sağlık. Çok kritik noktalarda çok kritik işler yaparak bize win'i getirmede çok büyük katkı sağladın. Senin de ellerine sağlık bebişim. Evet canlar, eğer sizler de videomuzda eğlendiyseniz bizleri desteklemek amacıyla videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arrivederci.